Şairin iyisi ilham alandan çok ilham verendir. Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamım, Sayın... ...dört gün boyunca sürecek olan bilim sanat festivalimiz boyunca... Festivalimize teşriflerinizden dolayı şükranlarımızı sunuyor, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Arz ederim. Mutlu anlarımdan bir tanesi, kendi doğduğum, büyüdüğüm yerde bir okul kuruldu, bir merkez kuruldu. Ve burada yetenekli öğrenciler, <laughs> kıymetli hocalarıyla birlikte çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Adı Bilim ve Sanat Merkezi. Bir, yer, bir yerde bilim, bir tarafta sanat. Bu iki önemli nokta. Ve iki önemli sahada ordunun en değerli, en seçkin hocaları ve öğrencileriyle birlikte yeteneklerimizi ortaya çıkarıyoruz. Ve ordumuzun, bölgemizin, ülkemizin, belki de dünyaya önemli katkıların olacağı bir merkez burası. Bundan dolayı katkılarımız olduğu sürece kendimizi mutlu hissedeceğiz. Çok güzel çalışmalar yapıldığını görüyorum. Yani e, Kanada'daki çalışmalar, TÜBİTAK'taki çalışmalar, ben de eski TÜBİTAK'lıyım. Eski bir TÜBİTAK'lıyım. Başkan yani Bilim Kurulu üyeliği yaptım. Ve bu çalışmaların bizden sonra bir bayrak yarışı olarak diğer gençlere iletileceğini düşünüyorum. Festival boyunca da Onların eserlerini göreceğiz. Gözlerindeki ışıltı bizlere yeni ümitler verecek. Ben her zaman özellikle burada başlayarak söylediğim ve her zaman tekrar ettiğim bir cümleme ifade edeceğim. Bu astronomide de belki normal olarak görülür ama ben bilime bunu teşvik etmek istiyorum. Biliyorsunuz ay tutulur, güneş tutulur ama yıldızlar tutulamaz. Ordunun yıldızlarında kimse tutamaz. Onun için çok güzel günler bekliyorum sizlerle. Hepinize saygılar sunuyorum. Sıldayan Duvarlar adlı resimlerden aldığımız ilhamla birlikte sokak duvarlarında farklı bulduğumuz parçaları birleştirerek bir kompozisyon robotlar bu iki robot bizim beraber yaptığımız masa tenisi oynayan robotlar. Bu robotlar Dünya Robot Olimpiyatı için hazırlandı ve biz de bu uluslararası bir yarışma ve biz Türkiye ayağına katıldık. Türkiye ayağında biz Türkiye'de birinci olduk ve inşallah Kasım ayında Kasım'ın 20'sinde de Almanya'da tamam, evet. uluslararası finallere gideceğiz. İnşallah orada da eğleneceğiz ve güzel bir şey yapacağız. Dereci derece, olacağız. alacağız. <laughs> Sen şöyle olduğu için engel oldu. Biz okul duyurup onların aslan duyduğunu çok etkili olduğunu düşünmüyoruz. İnsanlar genelde onları okumuyor ya da kapılarında kalıyor. Bu yüzden de hani daha etkili bir yol bulunabilir mi diye düşünüyorum. Bu yüzden de işte daha sesli ve görsel bir, bir araç tasarlamaya karar verdik ve bir robot yaptık işte. Burada olan dolaşarak içine kaydettiğimiz duyguları yapacak ve işte sensör denildi yol buluyor Çok kalabalık olduğu için ilerliyor Ama normalde mesela çize atladığında diğer tarafa Ka gidecek. Kafası karışıyor şey, değil mi? Evet. Çok fazla <laughs> Onun güzel ilerliyor. Normal gidecek. Çocukların ellerine sağlık. Hocalar... Hocalarımızın da emeğine sağlık diyelim. Hocalarımıza her zaman teşekkür ediyoruz zaten. Güzel yani, beğeniyoruz. Ne sen, ben, parka olsun. Kış günü herkesin evi parka olsun. Biz projemizde Sedef ve Sakarcı bitkilerimizi araştırdık. Sakarca bitkimiz Ordu Giresun yöresinde yerel gıda olarak tüketilen bir bitki. Biz bunların bazı biyokimyasal özelliklerine baktık. Antioksidan aktivitesine baktık. Parkinson hastalığına, Alzheimer hastalığına, diyabetik özelliğe, diyabet hastalığına ee, nasıl geldiğine baktık. Ve en şaşırtıcı sonucun yöremizin bir ürünü olan Sakarca'da gördük. Sakarca'nın kök kısmında yüksek derecede antidiabetik özellik saptadık. Bu oldukça yüksek bir değer. Ne kadar yüksek bir değer? Normalde sentetik bir ilaç olan akarboz kullanılıyor ee, iyi gelmesi için. Bizim Sakarca'mız akarbozun yaptığı etkinin 170'ini kadar yapıyor. Bu çok büyük bir değer. Biz de e, bu değeri gördükten sonra Sakarcalı yoğurtlar yapmaya karar verdik ve Sakarcalı yoğurtlar yaptık. <laughs> Yapbozları topluyoruz ve etap sonunda bu yapboz kartlarını doğru bir şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Eğer birleştirmelerimiz doğruysa bir gizli harf kazanıyoruz. 5 etap sonunda da beş gizli harften oluşan bir şifre buluyoruz ve bu, söz, e, bu bu şekilde oyunumuz sona eriyor aslında. Kısaca bu şekilde. <laughs>